Evet, uyum haftası kapsamında birinci sınıflar okula bir hafta erken başladılar. Minikler okulla tam anlamıyla ilk defa tanışmış olacak. Tabii pek çok birinci sınıf gibi buradaki öğrenciler ve daha pek çok birinci sınıfa yeni başlayan öğrenciler gibi aslında ana sınıfına gitmişlerdi buradaki öğrenciler. Yani sınıf kavramına, farklı arkadaşlara, öğretmen kavramına yabancı değiller. Ancak uzun soluklu bir eğitim öğretim dönemine, farklı derslere, ağır derslere karşı şu anda tam anlamıyla başlamış oldular. Biz de sizin dediğiniz gibi Beylikdüzü'nde bir sınıftayız şu anda. Beylikdüzü'ndeki bir okulun 1A şubesindeyiz. Onlar çok heyecanlılar. Biz de miniklerin heyecanına ortak olmak için buradayız. Dedik ki onların günü, onların heyecanlı ve yeni arkadaşlarla, yeni öğretmenlerle tanışacağı ilk günü olduğu için mikrofonu onlara uzatalım istedik. Mesela burada çok tatlı bir öğrencimiz var. Adın ne?
Aylin.
Aylin'cim, mutlu musun? Neler hissediyorsun şu anda?
Çok iyiyim. Birinci sınıfa başlayacağım için çok heyecanlıyım. Ve
Sence neler öğreneceksin burada? Bir fikrin var mı?
Alfabeyi öğrenebilirim. Okuma yazmayı öğrenebilirim. Müziği öğrenebilirim. Resimle öğrenebilirim. Birçok şey öğrenebilirim.
Evet. Pek çok şey öğreneceksin burada hayata ve eğitime, öğretime dair. Burada da çok tatlı bir kızımız var. Senin adın ne?
Benim adım Melis.
Peki sen heyecanlı mısın? Burada farklı arkadaşlar var, yeni bir öğretmenin var. Neler söylersin?
Çok heyecanlıyım. Bir şeyler söylerim işte öğretmenim için. Yemek de yerim. Teneffüse de çıkarım. Oyun oynarız, ders çalışırız. Kitaplarımızı okuruz. Öyle hayat geçtikçe gidiyor.
Mutlusun ve heyecanlısın burada olduğun için.
Hı hı. Çok heyecanlıyım birinci sınıfa geldiğim için.
Ben sana şimdiden iyi dersler diliyorum o zaman.
Ben de size.
Teşekkür ederim. Evet, gördüğünüz gibi öğrenciler bıcır bıcırlar, çok heyecanlılar ve maşallahları da var. Peki bu uyum haftasında neler yapacak birinci sınıflar, ondan da bahsedelim. Dediğimiz gibi aslında ana sınıfına gitmişlerdi. Çok da yabancı değiller sınıf ortamına, ancak pek çok farklı yeni ders görecekler. Matematik, Türkçe, hayat bilgisi gibi ve burada uyum haftası kapsamında branşları tanıyacaklar, öğretmenlerini tanıyacaklar. Okuma yazma öncesinde bu bir haftalık süreçte çizgi çalışması ve daha pek çok çalışma, alıştırma yapacaklar. Okulun bölümlerini tanıyacaklar ve sonrasında da birinci sınıfa uyum haftasında ayak uydurduktan sonra da artık o eğitim öğretim dönemine tam derslerle birlikte başlamış olacaklar diyelim ve sözü buradan size bırakalım.
Çok.